Ruhumuzu coşturan bir makamdı Ramazan, yaratana koşturan maratondu Ramazan. Dinsin sinede hazan, kuşat bizi Ramazan, uzan kalplere uzan, hoş geldin ey Ramazan. Zarif hilal görünsün, kadir sırra bürünsün, her an hakka yürünsün, hoş geldin ey Ramazan. Evvel oruç tutulsun, fazlalıklar atılsın, ruhlara can katılsın, hoş geldin ey Ramazan. Rahmet bereket ayı, müminlerin balayı, bir takva kurultayı, hoş geldin ey Ramazan. Yüklerimiz boşalsın, kulluğumuz yol alsın, dünya geride kalsın, hoş geldin ey Ramazan. Kardeşliğin irfanı, insanlığın vicdanı, 11 ayın sultanı, hoş geldin ey Ramazan. Şen sofralar kurulsun, hakka kıyam durulsun, davullara vurulsun, hoş geldin ey Ramazan. Düşkünler görülecek, fitreler verilecek, insanlık dirilecek, hoş geldin ey Ramazan. Teravihler kılınır, tüm gönüller alınır, andan hoşnut kalınır, hoş geldin ey Ramazan. Olgunlaşsın adetler, sevilsin ibadetler, aydınlansın mabetler, hoş geldin ey Ramazan. İftarlar açılacak, tatlılar seçilecek, çocuklar çiçek çiçek, hoş geldin ey Ramazan. Dualar şükür şükür gökyüzüne dökülür, sabır dile takılır, hoş geldin ey Ramazan. Teravihlerde coşku, kalplerde Allah aşkı, sineler Rabbin köşkü, hoş geldin ey Ramazan. Yetimlerin kapısı, daim cennet tapusu, yayılsın gül kokusu, hoş geldin ey Ramazan. Her anı ayrı kârdır, nice hikmetler vardır, melekler aşikardır, hoş geldin ey Ramazan. Hatimler okunacak, kalplere dokunacak, senindir köşe bucak, hoş geldin ey Ramazan.
Zaman koşulu attır, tutabilmek sanattır. Ramazanlar fırsattır, hoş geldin ey Ramazan. Göklere tevhid yazan, gönül muştusu ezan, sen de bizleri kazan, hoş geldin ey Ramazan.